Kariyer Takibi kanalının değerli takipçileri selamlar. Merhaba herkese. Bugün Ege Tarık Sağıroğlu ile birlikteyiz. Ona Y K S iki bin yirmi beş sınav sürecini soracağız ve onu tanıyacağız. Ege merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Sana hangi isminle hitap etmemi istersin? Ege Tarık mı, Ege mi?
Hocam Ege diyebilirsiniz.
Pekala Ege, kestirmeden gidelim diyorsun. Seni biraz tanıyalım lütfen.
Herkese merhaba öncelikle. Ben Ege. Ee, yirmi yaşındayım. Sabancı Üniversitesi'nde elektronik mühendisliğinde ikinci sınıfa geçtim şu anda. Ee, iki bin yirmi dört Y K S sayısal alanda iki yüz elli altıncı oldum. Ee, bu sene bir de iki bin yirmi beş Y K S'ye kendimi deneme amaçlı katıldım aslında böyle.
Hı hı. Hangi liseden mezunsun Ege?
Hmm, Haydarpaşa mezunuyum hocam.
Pekala. Ee, iki bin yirmi dörtte iki yüz elli altıncı oldun sayısalda, doğru mu duydum?
Doğru. Hı hı.
Bu sene eşit ağırlıktan tekrar girdin sınava.
Hı hı. Evet.
Pekala. Bu sene eşit ağırlıkla ilgili hedefin, beklentin, girme nedenin nedir? Paylaşabilir misin bizimle?
Şöyle hocam, e, geçen sene sınavda iki yüz ellinci olduktan, iki yüz elli küsür yaptıktan sonra e, ilk yüze girmek istiyordum aslında. Bu yüzden hani seneye tekrar eşit ağırlıktan veya sözelden girip iki yüz deneyeyim diye düşündüm. E, s- sınava doğru son haftalarda çalıştım.
Hı hı.
E, şu an tahmini beklentim böyle ilk beş yüzde falan geleceği rahat rahat bir şekilde ama ilk yüze girebileceğimi düşünmüyorum.
Hı hı.
Biraz sosyal bir de sıkıntılar yaşadım.
Hı hı.
Bazı hatalarım oldu ekstra.
Hı hı.
E, o yüzden hani onun dışında bu seneki beklentim biraz ilk üç yüz bandı diyebilirim şu an. Tam puanla.
Hı hı.
Tabii O B P kırmızısından dolayı yerleştirmem gidecek ama O B P oyun dışında tam puanda ilk üç yüz bekliyorum diyebilirim.
Peki. Hı hı. Hı hı. Peki sen ilk girdiğin yıl sayısalda iki yüz elli altı mı yaptın? Doğru mu duydum?
Evet, doğru hocam.
Peki onunla hangi üniversiteye yerleştim dedin? Hangi bölüme yerleştim dedin? Tekrar eder misin?
Ee, Sabancı Üniversitesi'ne yerleştim hocam. Ee, Sabancı Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesine yerleştim.
Hı hı.
Eğer biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Sabancı'da bölüm olmadığı için mühendislik fakülteye yerleşiyoruz.
Hı hı.
O yüzden e, fakülteye yerleştim Sabancı'da. Birinci sınıfa geçtim direkt hazırlığı atlayıp. E, şu anda da bölümümü seçmiş, seçtim.
Hı hı.
Elektronik mühendisliğindeyim. İkinci sınıfa geçtim.
Çok güzel. Ee, bence bu Sabancı'daki eğitim süreciyle ilgili o tercih sürecin bölümle ilgili kararını verme anını e, onu başka bir videonun konusu olarak e, planlayalım istersen. Bugün biraz daha iki bin yirmi dört Y K S süreciyle iki bin yirmi beş Y K S süreci, testler arasındaki senin izlenimlerin, bunlar üzerinden gidersek e, senin için uygun mudur?
Hı. Uygundur hocam. Hı hı.
Pekala. Şimdi e, ilk olarak test test değerlendirecek olursan hem geçen yıl e, hem bu seneki e, süreç, yani daha doğrusu geçen yıldan ziyade e, iki yıl önce mi oluyor? E, onu da doğru konulan, konumlandıralım.
Tam bir yıl öncesi oluyor aslında, evet.
Sen
Hı hı. Bir yıl.
sen iki bin yirmi üçte girmiş oldun. iki bin yirmi iki-iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında girdin. Doğru mu?
Yok hocam. iki bin yirmi üç-yirmi dört öğretim yılında girdim.
Tamam. iki bin yirmi üç-iki bin yirmi dörtte girdin. Şu an iki bin yirmi dört-iki bin yirmi beş eğitim yılında da e, tekrardan girmiş oldun sınava. Bunu da netleştirmiş olayım.
Evet.
Ama sen ik- ikinci sınıf öğrencisi oldum deyince direkt bölüme başladın. Hazırlık okumadın herhalde. Doğru mu?
Hazırlık okumadım, evet. Hazırlattım.
Ha, anladım. Pekala. Ee, peki o zaman biz doğrudan sınav siz- kurgusu üzerinden gidelim. Ee, geçen yıla nazaran bu seneyi de değerlendirerek sence testler nasıldı? Nasıl geldi? Biraz kapsamlı bir değerlendirme duyabilmemiz mümkün mü senden?
Tabii hocam. Ee, T Y T tarafından başlayacağım öncelikle. Ee, iki bin yirmi dört T Y T'ye baktığımızda e, Türkçe özelinde çok değişen bir ÖSYM yapısı görmedik. Geçen seneye benzer bir Türkçe yapısı vardı. Birazcık daha kısa paragraflı ama derin anlam içeren paragraf sorularının olduğu bir Türkçe gördük. Dil bilgisinde normalde ÖSYM'nin sormasını beklediğimiz e, ses bilgisi gibi konulardan ziyade daha net yazım kuralı, noktalama işareti sorularının fazlalığını gördük. Mesela iki tane noktalama işareti sorusu vardı bu sınavda, iki bin yirmi beş sınavında.
Hı hı. Hı hı.
Türkçe genel olarak e, geçen seneye kıyasla bir tık daha benzer bir yapıda geldi. Hani bir tık daha kolay, bir tık daha zor göreceğiniz bir kavram. Ama hani objektif bir şekilde bakarsak, şimdi ben geçen seneki sınava girmiş ve geçen seneki sınavda stres çekmiş birisi olduğumu düşünürsek, bu seneki sınavda çünkü çok bir stresim yoktu.
Hı hı.
Bana göre hani iki bin yirmi dördün daha zor demem benim subjektif yorumum olur.
Hı hı.
Ama objektif bir şekilde bakarsak geçen senenin zorluğu bu senenin zorluğu birazcık denkti.
Hı hı.
Sadece bu sene bence anlam kapalı olan birkaç soru daha fazla vardı paragrafta.
Hı hı.
Çünkü daha kısa paragraflarda daha sembolik anlatım içeren paragraflar vardı.
Hı hı.
Şıklar arasındaki ayrımları gözetmemiz gereken. Ama bence denk bir sınavdı geçen senenin Türkçesiyle. Bir fark göremedim ben çok. İşte sen düşün.
Burada şunu sormak isterim izninle. Şimdi genelde e, denemelerde yahut ÖSYM'nin kurgusunda gördüğümüz aşağı yukarı böyle bir otuz iki otuz üç paragraf gibi genel kurguda karşımıza çıkan. E, diğerinde de yazım kuralları, ses bilgisi, dil bilgisi dediğimiz alanlarda bir kurguyla mı geldi sınav? Yoksa hani burada e, bir sürpriz, o otuz on dengesinin yahut otuz iki sekiz dengesinin değiştiği bir süreçle mi karşılaşmış olduk? Her iki yıl içinde bununla ilgili ne söyleyebilirsin?
Hmm, çok dengesizlik yoktu hocam. Geçen sene yanlış hatırlamıyorsam sekiz dil bilgisi vardı ya da sekiz dokuz. Bu sene yedi dil bilgisi vardı.
Hı hı hı
Yine yakın sayılarda. ÖSYM bu konuda yine e, çok hani kendisinden beklenen şekilde yapmış. Hani ilk sorularda yine anlam bilgisi soruları vardı.
hı hı.
Böyle yedinci soruya kadar falan. yedinci sorudan sonra on dörde kadar yaklaşık dil bilgisi soruları gibi. Yine ÖSYM'nin standart cevap soru formatı korunmuş. Hani mesela ilk soru, ilk sayfadaki sorular genelde işte bir kelimenin anlamı hangisi yanlıştır? Veya bir kelime verip bunun anlamı hangi karşılayan kelime yapı hangisine verilmiştir gibi sorulardı. ÖSYM'nin standart soru diziliş formatı yine korunmuştu iki bin yirmi dört gibi.
Hı hı.
Ee, ama zorluk olarak dediğim gibi bence denk zorluktalardı Türkçe.
Hı hı.
Yani ne öncekinden daha zor ne öncekinden daha kolay diyebilirim. Öyle benim için.
Peki paragraf uzunluğu hani böyle e, çeldiricilerin birbirine benzerliğiyle ilgili Spider-Man'ler arasında dolanan bir görsel var ya, o mesela birçok sınavda özellikle ÖSYM'nin böyle Türkiye genelinde kapsamlı milyonlarca kişiler, kişinin girdiği K P S S e, yahut Y K S süreçlerinde genelde dolanan bir post haline geliyor.
<laughs>
Bununla ilgili e, yorumun nedir senin? Çeldiriciler birbirine benziyor muydu ya da soruların uzunluğuyla ilgili bunu duymak isterim.
Yani benim paragraflarım çok iyi değildi hocam. Yani aslında iyiydi. iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi dört M S Ü'ye girene kadar.
Hı hı.
iki bin yirmi dört M S Ü'de paragraflarda batırmış biri olarak sonrasında Türkçem kötü düşüşe geçmişti. Ve hani sadece Türkçe çalışmıştım o dönem aralığında.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da mesela iki bin yirmi dört Y K S'de beş yanlışım vardı. beşi de paragraftı. Bir anlam bilgisi, dördü paragraftı.
Hı
Mesela bu sene T Y T'den dört yanlış bekliyorum. E, dörde paragraf, bir anlam bilgisi, üçü paragraf olacak şekilde.
hı.
Ha, bu bir gelişme mi? Bence değil. Hani yani yine ben kendi adıma çok bir gelişim olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben çalışmadım sınava çok fazla.
Hı hı.
E, ama şu açıdan şöyle bir şey var. E, paragrafları ÖSYM'nin ayırt etmeye çalıştığı şey hani bir kelimelik anlamı öğrenci fark edebiliyor mu genelde? Bir şıktaki bir kelime o şıkkın yanlış olmasına sebep oluyor. E, genel olarak bu tarz sorular mevcuttu.
Hı hı.
iki bin yirmi dörtte mevcuttu. iki bin yirmi beşte yine mevcut.
Hı hı.
Yani çeldirici kas kısmına o yüzden evet diyebilirim. Genel olarak böyle ama hani e, spesifik olarak bu, bu sınavda çeldirici soru sayısı daha mı fazlaydı yoksa daha mı azdı kısmı birazcık teknik bir soru olur.
Hı hı.
O da hani o kadar detaylı Türkçe bilgisine sahip olduğumu düşünmüyorum. Yalan yok.
Hı hı. Yani genelde sen Türkçe'de biraz daha zorlanıyorsun, doğru mu?
Bu biraz da Türkçe soru.
Yanlışlar oradan geliyor gibi.
Evet, genelde Türkçe'de daha çok zorlanıyorum. Tabii bu seneki matematikte biraz zorluydu ve uzun zamandır sınav çözmemenin alışkanlığıyla matematik hatalarım oldu.
Hı hı.
Ama hani e, yine de Türkçe biraz daha yorucu oluyor benim için.
Peki. Diğer testlere ne dersin? Matematik yahut sosyal bilimler, fen bilimleri. İstersen sırayla devam et.
Sırasından gidelim. Ee, sosyal özelinde hocam geçen senenin sosyali, yani iki bin yirmi dört sosyal çok zor bir sosyalde. Direkt ders bazlı olarak her ders üzerine konuşursak bence zor, zor bir sosyalde.
Hı hı.
Ee, bu senenin sosyali de ben e, kendi adıma konuşacak olursam ve hani genel etraftan duyduklarımı da söyleyecek olursam bence felsefe çok zordu bu sene üzerinde.
Hı hı.
iki bin yirmi beş T Y T'nin. Ee, yani felsefe soruları çok çeldiricili ve hani özellikle bir tane e, soru var zaten herkesin tartıştığı e, kuşku sorusu diye geçen. O soru herkesin tartıştığı bir soruydu. Hani kaf yorma açısından. Ama genel olarak e, ben geçen seneden daha kolay olduğunu düşünüyorum sosyalin.
Hı hı.
Sadece sosyal özellikle bu. E, O yüzden hani genel olarak geçen sene çok bilgi artı sorular varken bu sene birazcık daha bilgi dışında genel kültürle bilinmesi bilinebilecek sorular da içeriyordu sosyal. Genel olarak bilgiyle ulaşılabilecek. Ama geçen sene çok daha teknik soruların var olduğunu söyleyebilirim kesinlikle.
Burada sosyalde bir tık araya girmek isterim. Sen M S Ü de dediğin için az evvel direkt zihnimde o e, yandı. Sen bir ara M S Ü sınavına da girdin. Doğru mu?
Evet, yirmi dörtte de girdim, yirmi beşte de girdim.
Abi, pekala orada sosyal genelde biraz daha e, ayrıştırıcı olabiliyor özellikle tarih soruları ile ilgili. Ona dair bir yorumun var mı? Ya da sınavların birbirine benzerliği ile ilgili genel kanın nedir? İstersen onu da dahil et yorumlarına.
Ee, şöyle M S Ü'de birazcık daha bazen yani sosyal özelinde daha genel kültürden ve daha böyle Türk tarihini derinlemesine bilgi içeren sorular gelebiliyor tarih özelinde.
Hı hı.
Ee, bunun da sebebi hani M S Ö'ye girerken T Y T ve A Y T barajının genel olarak sadece hani e, şey olmasından kaynaklı. Öğrencilere hani ilk eleme sınavında neleri bilip bilmediklerini ölçme isteğinden kaynaklı. Çünkü M S Ö'de direkt olarak bir sıralama sınavı günün sonunda değil. Bir alt baraj var.
Hı hı.
Ve bu alt barajı öğrenci aşabiliyor mu? Aşamıyor mu ölçen bir sınav. Hani yetmiş, mesela atıyorum baraj yetmiş bin belirlenmiş olsun. Kaç belirlendiğini bilmiyorum şu an tam olarak ama kaç puanda belirlendiğini.
Hı hı.
O yetmiş bin barajını aşan öğrenciler M S Ö, M S Ö'ye girebiliyor. Astsubay Yüksekokulu veya her şey fark etmeksizin. Ee, o yüzden hani sınav birazcık daha belli bir puan aralığını aşabilen öğrenciyi ölçtüğü için orada bunu daha rahat yapabiliyorlar. Ama Y K S tam bir sıralama sınavı olduğu için Y K S'de genelde bu tarz hani müfre, MEB müfredatlarının dışına çok çıktığını görmüyoruz. Veya hani T Y T'de genel olarak dokuz ve on müfredatına bağlı kalındığını görüyoruz. M S Ö'de bunu bazen görmediğimiz durumlar oluyor. Örneğin M S Ö Fen'de çembersel hareketi kullanmamız gereken fen soruları olabilirken E T Y T Fen'de bunu çok görmüyoruz gibi.
Hı hı.
Hani en net örneği geldi buradan veriliyor hatta M S Ö ile şeyin farkı.
Hı hı. Peki sen M S Ü ile ilgili bir kariyer planlıyor muydun da M S Ü'ye girdin? Yoksa hani o M S Ü'ye girme motivasyonunu da bizimle paylaşırsan aday öğrenciler için o da bir fikir verebilir en azından.
Hı hı. Ben M S Ö'ye girmeyi düşünmüyordum hocam üniversitede. Ee, M S Ö'ye hani geçen sene girmemin sebebi zaten her T Y T öğren her Y K S öğrencisinin yaptığı bir şey olarak girdim.
Hı
Bu sene girmemin sebebi de tamamen böyle eğlencesine girdim yani. Hani bir gireyim, bir ortamı göreyim. Uzun zamandır bir sınava girmedik. Bir kaç yaklaşık bir altı yedi aydır T Y T çözmemiştim.
hı.
T Y T benzeri formatta olan bir sınav ki T Y T'ye çok yakın bir sınav M S Ö zaten.
Hı hı.
E, T Y T formatına çok yakın olan bir sınavda kaç yapabiliyorum görmek için girdim aslında.
Şuna peki ne dersin? Hani biz genelde rehber öğretmenler, psikolojik danışmanlar olarak sınav senesinde öğrencilerin T Y T'ye senin de söylediğin gibi en yakın formatta bir sınav olduğu için ve ÖSYM tarafından düzenlenmiş olduğu için bir nevi tatbikat sınavı gözüyle öğrencinin o süreci bir görmesi, heyecanını nasıl yönettiğiyle ilgili o sürecin içerisinden girmesi geçmesi, kendine bir bakması ile ilgili salık veririz, yani tavsiye ederiz. E, kendin özelinde yorumladığında bununla ilgili ne düşünüyorsun? Sence bu yerinde bir tavsiye mi? Yoksa e, farklı düşüncelerin var mı? Onu duymak istedim açıkçası.
Ee, ben kendi iki bin yirmi dört M S Ü'mü bahsedeyim. Ee, şimdi sayısalda iki yüz ellinci olmamın yanında M S Ü başarısızlığıyla geldim. Şimdi başarısızlık tabii yine göreceli bir şey. Ee, M S Ü'de yirmi bininci olarak bu çekmiş birisiyim. Ve e, sınava üç ay kala M S Ü'de yirmi bininci olmanın hani böyle ilk bin, ilk, ilk beş yüz hedefleyen birisi için yarattığı baskı çok yüksek bir baskı.
Hı hı.
Hatta buradan değerli selam olsun.
Hı hı.
Beni çok güzel toparlamıştı kendi okulumdaki biyoloji hocam. E, Bize M S önemli değil derdi. Ben M S Ü'nün bu kadar beni yıpratabileceğini düşünmemiştim. Böyle bir ayım falan yıpranık geçti, en az onu söyleyebilirim. Hani böyle bunun etkisinden kurtulma ve hani tamam, bu asıl sınav değildi ve gerçekten hani asıl sınava odaklanmam lazım.
Hı
Yani bana çok spesifik olarak hani şurada hatan vardan ziyade e, şeyi öğretti. Sınav anını nasıl yönetmem gerektiğini ve hani e, ne yapmamam gerektiğini öğretti. Çünkü yapmam normal yaptığım sınavlarda, denemelerde yapış şeklimi nedense o sınavda uygulayamamıştım ve aslında batırmamı temel sebeplerinden biri oydu. O yüzden evet, tavsiye ediyorum.
hı.
Ee, ama e, tavsiyemin yanında şu dipnotu ekliyorum. Hani her ne kadar bu dipnotu eklesem de sınava girecek arkadaşlar bunu uygulayamayacaklar o stresten, bunu da biliyorum. Ee, M S Ü sınavından çıktıktan sonra ve sonuçları geldikten sonra sonuçlarını alıp kendilerini yıpratmasınlar.
Hı hı.
Çünkü e, gerçekten bunlar bu sınav sonucu eğer M S Ü istemiyorlarsa bir bağlayıcılığı yok.
Hı hı.
E, ben bunu desem de yıpratacaklarını biliyorum çünkü kendimi yıprattım. Bunun hani önemli olmayan bir sınav olduğunu bilmeme rağmen kendimi yıpratmıştım.
Hı hı. Hı hı.
E, ama hani ellerinden geldiğince kafalarını, e, odaklarını asıl işlerine odaklasınlar. Ee, ve ben her zaman şunu diyorum. M S Ü her ne kadar T Y T formatı bir sınav olsa da Y K S için önemli olan A Y T. Sayısalcılar üzerinde hatta A Y T'nin çok çok büyük bir etkisi var. Eşit ağırlık ve tabii sözel için de A Y T'nin etkisi büyük. Yani sonuçta yüzde altmış etkili olan bir sınavdan bahsediyoruz. Ama sayısalda bir A Y T sorusunun iki buçuk T Y T sorusuna yakın bir bedeli var.
Hı hı.
O yüzden A Y T'yi her zaman daha ön plana tutmuş birisiyim. Kendi sınav yılımda da ve hani süreçte de. Ee, bu yüzden hani her ne kadar M S Ü veya günün sonunda T Y T'leri yap- kötü geçmiş olsa günün sonunda A Y T'yi her zaman nereye çekebileceğini biliyorum. En basit geçen sene bir arkadaşım vardı.
Hı hı.
iki bin yirmi dört Y K S'ye girmiş eşit ağırlıkçı.
Hı hı.
yüz elli bin T Y T yaptı. yüz elli bininci oldu. Eşit ağırlıktan ilk, iki, ilk iki bine girdi mesela. Eşit ağırlık netinden dolayı.
Hı hı.
Hani yani yaklaşık yetmiş beş katına çıkmış bir başarıdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, hani o açıdan bakarsak Şöyle bir yedi buçuk katı falan galiba. Kaç katıysa işte. Ee, o yüzden hani her türlü bence önemli olan bu sınavda A Y T. T Y T değil.
Hı hı. Ben
T Y T de önemli tabii. T Y T alt sıralamalarda çok yüksek sıralama çok belirleyici bir şey.
Hı hı.
Ama sınavın asıl puanını oluşturan, asıl bizi üniversiteye taşıyan şey A Y T.
Lisans için değil mi? Yani orada lisans puanının hesaplanmasında A Y T'nin etkisini vurguluyorsun.
Evet.
M S Ö ile ilgili paylaştığın bilgiler için de teşekkür ederim.
Evet.
Onun öznel bir süreç olduğunu görüyoruz. Yani öğrenci üzerinde özellikle o stratejiyi yönetmek, planlamak, planlarının doğru gidip gitmediğini görebilmek adına. E, tabii o senaryo yaşandı bitti ama e, belki de ilk M S Ö'ye girmesen de T Y T'de bütün bunları yaşıyor olsan oradan da başka bir sonuç çıkma olasılığıyla ilgili bir süreç söz konusu olabilirdi diye düşündüm seni dinlerken. E, bu anlamda öğrencilerin bu sınavı görmekle ilgili süreci bence e, iyi gözden geçirmeleri, değerlendirmeleri gerekiyor. Ama o sınava yükledikleri anlamı da e, senin de az evvel söylediğin gibi çok sonrasına etki etmeyecek şekilde değerlendirmekte fayda var. Peki devam edelim. E, matematikle ilgili süreçten devam ediyorduk.
Evet.
T Y T matematik şey sosyal bilimi bitirdik zannediyorum.
A- Evet.
Oradan ben M S Y'ye götürdüm. Matematiğe geçebiliriz eğer senin için de uygun.
Asıl bombaya gelelim hocam o zaman diyorsunuz. Ee, bu sene A- T Y T matematikte aşırı bir zorlaşma gördük geçen seneye kıyasla.
Evet, şöyle. Hı hı.
ÖSYM standartlarının, yani şöyle bir zorlaşmadan bahsediyorum. Şimdi eğer iki bin yirmi bir sınavını çok üst bir noktaya alırsak bunu almamız sebebi de yüz otuz beş dakikada o soruların çözülemeyecek sorular olması. Hani çözülebilir sorular.
Hı hı.
Normalde hepimiz şu an oturup kalksak veya herhangi bir öğrenci otursa çözebileceği sorular. Eğer vakit varsa.
Hı hı.
Ama yüz otuz beş dakikada Türkçe üzerine, sosyal üstüne ve fenin üzerine o matematik sorularını çözmek çok yıpratıcıydı.
Hı hı.
O yüzden iki bin yirmi biri tamamen bir kenara alarak iki bin yirmi beş ile yirmi dördü kıyaslarsak yirmi dörtten yirmi beşin farkta matematikte çok belirgin bir zorluk farkı var.
Hı hı.
Önceki senenin matematiğinde böyle çok rahat ve matematik neredeyse hiç kullanmadan yapılabilecek sorular varken, hani örneğin termometre sorusu iki bin yirmi dört sorularını çözenler bilir. iki bin yirmi beşte herhangi bir matematik kullanmadan çözülebilecek soru yoktu.
Hı hı.
Direkt tamamen matematik bilgisi kullanmak gerekiyordu. Bunda geometri devre dışı bırakıyorum. Geometri direkt ÖSYM e, kaç yıldır sorduğu gibi standart bir şekilde geometri sorularını sordu.
Hı hı.
Geometri, temel geometri bilgisine sahip olup olmadığını ölçtü öğrencinin. Geometride ekstra spesifik bir zorluk görmedik. Ama T Y T'de özellikle yirmi dört ve yirmi sekiz arasındaki sorular öğrenciyi yıpratma açısından çok yüksek seviyedeydi. Zaten oraya gelene kadar da öğrencinin dikkatini toplaması, ki bu dikkati toplamayı da şöyle düşünelim. Öğrencilerin çoğu kitapçık sırasıyla gittiğini düşünürsek Türkçe, sosyal, üzerine matematiğe geldikten sonra yorucu bir matematik süreciyle birlikte yıpratıcı bir sınav gördük matematik adına.
Hı hı.
Çünkü işlem yoğunluğu bulunan ve hani işlem yoğunluğundan bulunmayan sorulara az sonra diyeceğim ayrı olarak. Ee, işlem yoğunluğu bulunan ve e, dikkat isteyen sorular gördük. Dikkat hatası yapmaya çok açık bir sınav gördük işlemlerde.
Hı hı.
İşlem gerektirmeyen soru tarafında da şöyle bir farklılık gördük. ÖSYM, ALES gibi sınavlarda sorduğu mantık sorularını ve böyle zi- problem sorularını, hani böyle akıl problemi sorularını ilk defa ÖS, e, Y T Y T'de sorduğunu gördük. Bu kadar belirgin bir şekilde zorlayıcı olan.
Hı hı.
Ee, bu da farklı bir şey kattı sınava. Farklı bir hani artık sınav hazırlıklarında ve hani program kitaplarında büyük olasılıkla bir değişikliğe yol açacaktır. Çünkü e, ÖSYM böyle bir soru formatı getirmemişken ve bunu yüksek zorlukta sorularla getirdi. Böyle hani kolay sorularla,
Sayısal mantıktan söz ediyorsun. Doğru mu duyuyorum acaba?
sayısal mantık sorularına bahsediyorum, evet hocam.
Hı hı.
Ee, yani ALES'te görmeye alışık olduğum sayısal mantık sorularını bu sene ilk defa T Y T'de çok belirgin bir şekilde gördük. Ve bazıları yapılabilir ölçüdeyken bazıları gerçekten düşündürücü ve vakit alıcı konseptteydi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu açıdan iki bin yirmi beşin e, T Y T matematiği özelinde netlerde düşüş göreceğimizi düşünüyorum ben. Hani sayısal tarafta belki bu sayısalda artık gitgide zorlaşan ve basılan kitapların zorlaşması, öğrencinin çok zor koşullara hazırlanmış olması, yani iki bin yirmi dörtten daha zor koşullarda hazırlananlar, çıkan kitaplardan çözülen sorulara arası internette göz gezdirip bunu görmüştüm.
Hı hı.
Hani üst şey için konuşuyorum.
Hı hı.
İlk ilk otuz bin için konuşuyorum bu burada konuşmam.
Hı hı.
Ee, bu yüzden hani büyük olasılıkla üst sıralarda bile değişikliğe yol açan etkiler göreceğiz. Hani netlerde düşüş olması çok normal bu sene T Y T'sinde. Çünkü belirgin bir e, zorluk farkı görüyoruz. E, o yüzden üç, en az iki ile dört soru arasında değişim olması çok muhtemel bir soruya kadar. Belki değişim olmamıştır bazı öğrenciler. Bazı öğrenciler daha kolay gelmiştir. Ama bütün genel herkese gelen iki buçuk milyon insanın girdiği bir sınav için düşünecek olursak geçen sene göre zorlaşmış bir matematik gördük. Dediğim gibi geometriyi bunun dışında bırakıyorum.
Sen burada e, iki bin yirmi beşte T Y T matematiğin daha belirleyici olabileceğiyle ilgili bir fikir belirtiyorsun o zaman. Doğru mu anlıyorum?
Doğru hocam. Daha zor olduğunu düşünüyorum çünkü.
Hı hı.
Geçen seneye kıyasla.
Pekala. Tamam.
Fen özelinde konuşayım mı hızlıca?
Matematikle ilgili lütfen.
Fende çünkü çok konuşacağımız bir şey yok hocam.
Tabii.
Ee, fende de geçen sene gibi kolay bir fen gördük. ÖSYM artık fende çok zor, aşırı zorlayıcı sorular sormuyor. Temel hani konuların temel içeriklerine dair sorular soruyor. Fende de aslında kolay bir fen gördük. Ee, Onu diyebilirim kısaca. Hani fen özelinde konuşabileceğimiz şöyle zor bir vurucu noktası olan bir soru vardı diyemiyorum. Ama hani fen genel olarak temel kazanımları ve temel bilgiler hocam bir fende.
Hı hı. Genel olarak iki bin yirmi dörtte de benzer. Diğer yıllara da aynı zamanda. Doğru mu anlıyorum?
Ee, yani iki bin yirmi dörtten sonra, iki bin yirmi üçten sonra, yani iki bin yirmi üç tabii sınav senesi olduğu için bazı konular çıkartılmıştı ama T Y T üzerinde tabii bu yoktu.
Hı hı.
iki bin yirmi birden sonra başlayan fendeki kolaylaşma, çünkü düşük fen netlerinin ol- sürekli olmasından kaynaklanan kolaylaşmayı iki bin yirmi beşte devam ettirdi ÖSYM. O yüzden yine kolay bir fen gördük diyebiliriz.
Hı hı.
Evet.
Peki genel olarak özetleyecek olursan iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş arasında bir kıyaslama yapacak olursan hangisi daha zordu sence?
Hmm, ya şöyle, bu büyük olasılıkla herkesin yani yine şeyine göre değişir. Mesela ben sınav stresi çekmediğim için iki bin yirmi beşi hani rahat çözdüm.
Hı hı.
Ama sınav stresim olmadığı için hani bunu, çünkü benim hani girer sınavı çözerken böyle hani ne bir üniversite kaygım vardı ne bir bölüm kaygım vardı.
Hı hı.
O yüzden hani e, benim için çözdüğüm rahatlık açısından iki bin yirmi beş tabii de daha rahat çözdüm.
Hı hı.
Bu subjektif bir yorum.
Hı hı. Hı hı.
Objektif yorum açısından bakarsak bence iki bin yirmi beş mat- sadece matematiğinden dolayı daha yoğun bir sınavdı. Ama iki bin yirmi dört genel sosyal zorluğu açısından daha zor bir sınavdı.
Hı hı. Hı hı.
İkisini bir arada dengeli bakarsak ikisinin de birbiri arasında dengeli zorluk profili var. Biri başka bir yerden zorlamış, biri başka bir yerden zorlamış. Her sınav kendi içinde farklılaştığı için hani e, gen- direkt şu daha zor demek biraz öğrenciye kalan bir şey.
Hı
Kimisinin sosyali daha iyidir. iki bin yirmi dörde kolay, iki bin yirmi beşe zor der. Kimisi matematiği çok daha iyidir. iki bin yirmi dörde kolay der, iki bin yirmi beşe zor. Hani iki bin yirmi beşe kolay der, iki bin yirmi dörde zor der. Bu tamamen kişiden kişiye değişir.
hı.
Ama hani öğrencinin çoğunun matematikte zorlandığını düşünerek matematikten dolayı iki bin yirmi beş belki bir tık daha zordu diyebilirim. iki bin yirmi dört eğer orta dersek iki bin yirmi beşi orta zorda ama ortaya daha yakın bir şekilde alabiliriz belki.
Hı hı.
Ama dediğim gibi zora doğru kayması yine öğrencinin şeyine.
Hı. Peki.
Girenler bu sene ilk kez sınıfa girenler daha iyi yorumlar bu konu bence. Ha, onların yorumlarını dinlemek daha doğru olur.
Peki. Yani bu e, sana göre biraz hani zihnim rahat girdim çünkü bir e, tercih kaygım olmadığı için iki bin yirmi beş benim için daha rahat geçti değişini duyuyorum. Ama özellikle matematikle ilgili vurgu genel olarak matematikte netlerin daha az, ya matematiğin daha az yapılan bir test olması ile ilgili bir süreçte matematiğin belirleyici olması ile ilgili bir öngörün olduğunu da çıkarıyorum buradan. Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Peki. Bunlar dışında e, eklemek istediğin, benim sormadığım ama senin de muhakkak böyle bir sınav sistemiyle ilgili e, ekleyeceğin, söyleyeceğin e, herhangi bir şey var mı? iki bin yirmi dört ya da iki bin yirmi beş Y K S sürecine yahut M S Ü sürecine dair.
Hmm, ç- çok spesifik olarak sınavlar üzerinde bir şey yok hocam. Hani yani ama şu var, belki sayısı bu zorlu matematik bu zorluğun artması sayısal içindeki elemelerdeki şeyleri değiştirecektir. Hani ben belki de. Hmm, çünkü sayısal harbiden özellikle iki bin yirmi dört sınavında elemediğini net bir şekilde gördük. Yani benim sadece bir A Y T yanlışım vardı iki bin yirmi dört A Y T'de. Ve hani e, T Y T de belirleyiciydi, A Y T de belirleyiciydi ama hani bir A Y T sorusunun sayısal atabildiği seviyeleri düşünürsek ve hani bunun eşit ağırlıkta veya sözelde arasındaki farka baktığımızda tabii rakip sayısındaki farkın az olmasının çok fazla olmasının da etkisi var bunda.
Hı hı.
E, hani Tabii şu da anlaşılabilen bir şey. Hani iki buçuk milyonun girdiği bir sınavda her kesimi elemeye çalışıyorlar soru yazarları. Ama tepedeki eleme kısmında ciddi sıkıntılar olabilen bir sınav olabilir. Hani e, o yüzden daha zor soruların gitgide geldiğini zaten görüyoruz. iki bin yirmi dörtten yirmi beş A Y T'yi konuştuğumuzda matematik zorlaşsan denk bir sınav diyeceğim mesela büyük olasılıkla. Nefes almaya yer vermeyen bir sınav daha doğru bir yorum var hatta iki bin yirmi beş için. Ee, o yüzden hani kalkıp da e, ÖSYM'nin hani bunu yapmasını beklemiyorum. Hani böyle ilk eşit ağırlıkta olduğu gibi ilk onu, ilk otuzu belirleyen sorular sormasını beklemiyorum matematikte veya fende.
Hı hı.
Çünkü çok zorlayıcı olur bu defada. Bu defa alt sıralar asla. Asıl üniversiteye yerleşecek ya asıl mühendislik barajına girecek, tıp barajına girecek kesimlerin elenmesi zorlaşır. Hani bunu yapmalarını tabii ki de beklemiyorum. Ve çünkü bu durumda matematiği zorlaştığımızda eşit ağırlık etkileniyor otomatik olarak.
Hı hı.
Ee, ama hani yine de mat sayısal eleyiciliği ve sayısal insanların istediği bölüme yerleşmesi konusunda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Örneğin L Y S yani ÖSS sisteminde L Y S farklı, L Y S'de farklı puan tiplerinin olup biyoloji çözenlerin daha rahat tıpa girdiği bir sistemde insanların istediği bölümlere ve istediği sıralamayı daha rahat elde edip daha iyi kazandığını düşünüyorum. O yüzden bu sistemdeki sıkıntılar genel olarak bence bu.
Hı hı.
Eski L Y S sistemi gibi farklı puan tiplerinin olmayışı.
Hı
Sadece sayısal sözel ve eşit üç puan tipine zorunlu olarak ayrıştırılması.
hı. Hı
Bence olması gereken e, yani genel sınav sisteminde eski ÖSS sistemindeki gibi farklı puan tiplerinin tekrar getirilip herkesin kendi istediği, böl- girmek istediği bölümdeki puan tipindeki sorulara çalışması. Böyle olursa ÖSYM daha detaylı sorular hazırlayabilir konular içinde. Örneğin mesela biyoloji otuz soru olduğu dönemleri düşünürsek biyolojinin en incik detayına kadar sorular sorulabilir. Böyle olursa tıp öğren tıpa girmek isteyen veya biyoloji girmek isteyen öğrenciler daha iyi seçilebilir.
hı. Hı.
Genel olarak ben böyle olduğunu düşünüyorum. Benim düşüncem.
Peki. Verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz Ege. Ee, bu videoyu sonlandırıyoruz.
Hı hı.
Ege ile birkaç video daha e, çekmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Bugün ya da gün içinde. Dileriz e, Y K S sürecinde tercih yapacak olan, sınava girecek olan, girmiş olan öğrencilerimize e, faydalı bir içerik üretebilmiş oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.